Selam kızlar, selam aleyküm erkekler. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız söyleyeyim. Siren kafayı çağıracağız. Yani siren kafa var ya, o siren kafa. O gelsin bir evimize, eli gelsin, ona bir yumruk atacağım. Sonra eli acısın. Ama kaç kere haymış kanalım bamba diyeceğiz söyleyeyim. Tabii ki de beş kere. Şimdi ama böyle yaparak. Haymiş kanalım bamba bamba, haymiş kanalım bamba bamba, haymiş kanalım bamba bamba, haymiş kanalım bamba bamba, haymiş kanalım bamba bamba. Dedim. Tamam. Ne olacak? Of. Ne oldu ya? Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar şu anda ben hırkamı giyinmiştim. Siren kafa hırkamı çalmış. Vallahi de hırkamı çalmış. Baksanıza. Hırkam yok. Yani. Abi bir saniye. Ben siren kafa çalmış dedim ya. Siren kafa buraya koymuş. Buraya. Baksanıza. Buraya koymuş işte. Böyle. Siren kafa. Kaç kaç kaç. Kapat.